Evet, e, kıymetli umrecilerimiz, değerli kardeşlerim, mübarek bir yolculuğa çıkıyoruz. Cenab-ı Hak yolculuğumuzu sağ salim bir şekilde yerine getirmeyi, umremizi yaparak ailelerimize, sevdiklerimize tekrar avdet etmeyi, dönmeyi Rabbimiz bizlere nasip eylesin. Şimdi uçakta da kısmi bir takım açıklamalar yapacağız. Ancak şu an yapacağımız bir dua ve niyetimizi de yapacağız. Tekrar uçakta teyit için ikinci kez niyet yapacağız. Ancak bilginiz olması adına bir tereddüte, paniğe düşmeyiniz. Gruplarımız hakkında bir bilgi vermek istiyorum. Takriben grubumuz yüz seksen dört kişi. dokuz tane görevli hocamız var. Ardından gruplarımızda umreci olarak katılan hocalarımız da var. Dolayısıyla bizim görevli olarak birinci derecede vazifemiz yedi tane grup hocamızla beraber, yine aynı zamanda bir tane din görev, bir tane irşat hizmetleri görevlisi hocamız da dahil olmak üzere birinci derecede görev, görevimiz sizin umrenizi, ibadetinizi en iyi şekilde yerine getirmek olacaktır. Dolayısıyla bu ibadetin yerine getirilmesinde sakın kafanızda bir tereddüt olmasın. Acaba eksik oldu mu, nasıl oldu, olmadı mı diye biz tek tek sizin Allah'ın izniyle ilgilenerek bu işi en iyi şekilde yapmaya gayret edeceğiz. İnşallah. Bizim hedefimiz şudur, tekrar ediyorum şu cümleyi. Umre ve haccı nasıl yapmaktan öte niçin yapıyoruz? Bu sorunun karşılığını bu cevabın üzerinde durmanız daha iyi olacak. Yedi tane grubumuz var dedik. Bugün bizi uğurlamak için İzmir İl Müftülüğümüzden iki tane de yöneticimiz buradalar. İzmir İl Müftü Yardımcımız Rahmi Hocamız, ardından İzmir ve bölge hac hizmetlerini yürütmekte sorumlu olan müdürümüz var, Rüştü Hocamız. O da buradalar. Kendileri ta havaalanına vardıktan bu yana bizlere, sizlere tecrübeleriyle en iyi şekilde rehberlik ettiler. Şimdi Sayın e, Müftümüz bizim duamızı ve niyetimizi yapacak. Ardından da yüz bir nolu kapının oraya geçeceğiz. Ondan sonra da uçağa alışlar başlayacak. Buyurunuz hocam.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.
Allahümme ensur men nasarad-din ve ahzul men hazelel müslimin ve asakirel muvahhidin ve ektubis sıhhate ve selamete aleyna ve alel huccac vel guzat vel misafirin fi berrike ve bahrike min ümmeti Muhammedin ridvanullahi teala aleyna ve aleyhim ecma'in.
Amin.
Allahümme inna ne'uduke min cehdil belâ ve derki'ş şekâ ve su'il kazâ ve şemâtetil a'dâ. Allahümme a'inna alâ zikrike ve şükrike ve husni muhabbetik. İlahi ya Rabbi, senin beytini ziyaret etmek için, Resulünün ravzasını ziyaret etmek için yola çıkacak kardeşlerimizin niyetlerini makbul eyle. Bu ihlas ve bu samimiyeti, bu heyecan ve bu aşkı ömürleri boyunca taşımayı nasip ve müyesser eyle. Yolculuklarını mübarek eyle. Yoldaki her türlü tehlikelerden emin eyle.
Amin.
İbadeti mükemmel bir şekilde tamamlamayı nasip ve müyesser eyle. İlahi ya Rabbi, bu kardeşlerimizin ve ümre için yola çıkan bütün kardeşlerimizin amellerini makbul eyle.
Amin.
Yapacakları bütün dualarını ahsanı kabul ile kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, bu kardeşlerimizi ve bizleri, bütün Müslüman kardeşlerimizle birlikte dünyada rızana uygun bir şekilde ömrümüzü tamamlaya, tamamlamaya muvaffak eyle.
Amin.
Neslimizden ibadet eden, hacca giden, umre yapan nesiller ihsan eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbi, dünyanın her yerindeki mazlum kardeşlerimize imdad eyle.
Amin.
Gazze'de, Filistin'de ve Suriye'deki problemleri ve gözyaşlarını dindir ya Rabbel Alemin.
Amin.
İlahi ya Rabbi, İslam'ı ve Müslümanları aziz eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbi, şu anda dua edip amin diyen kardeşlerimizin gönüllerinden geçen hayırlı niyetleri ve hayırlı duaları ihsan eyle.
Amin.
Onların bir kısmını da bizlere taksim eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, şu anda yola çıkacakların geride bırakmış oldukları yakınlarını, sevdiklerini ve akrabalarını sana emanet ediyoruz. Onları her türlü felaketten, hastalıktan ve olumsuzluklardan emin eyle.
Amin.
Biz şu anda niyet edeceğiz, sizler de tekrar edin. Allahümme inni uridul umrete feyessirha li ve tekabbelha minni.
Allah'ım, senin rızan için umre yapmak istiyorum. Bunu benden kabul buyur. Bunu bana kolaylaştır. Lebbeyk. Allahümme lebbeyk. Lebbeyk. La şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.